Otizm eğitimden herkese merhabalar. Her zaman söylediğimiz gibi eğitim sürecinde devamlılık çok önemlidir. Bugün Ravza'dan bahsedeceğiz. Ravza benim Kavacık'a başladığım zaman ilk öğrencilerimden bir tanesiydi Ravza. İlk geldiğinde yoğun problem davranışları vardı. Kaygıları çok fazlaydı. Özellikle herhangi bir değişiklik gördüğü zaman çok tepki gösterirdi. Yeni olaylara çok tepki veriyordu. Bununla birlikte psikomotor anlamda da kaba motorunda, ince motorunda, dikkat odaklanmasında problemler vardı.
Ravza bir yaşına geldi. Konuşması, kelimesi hiçbir şekilde yoktu. Yürüyemiyordu. Yürüyordu ama çok kaygılı bir çocuktu. Babası arkasına giderken yürüdü. Arkasından çekildiği an Ravza kendini direkt yere atıyordu. En ufak bir yükseklikten bile bir adım atıp da inemiyordu. Bunun gibi birçok kaygıları vardı. Ravza diye seslendiğimizde bakmıyordu. Göz temasımız çok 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 kısıtlıydı. Otizmli çocuğu olan her annenin fark ettiği şeyleri biz de fark ettik. Biraz araştırdık. Etraftan biraz uyarılar aldık. En son bir profesöre götürmek zorunda kaldık. Profesöre götürdük. Profesör de kızımızın otizm olduğunu bize söyledi. Yoğun bir eğitim almamız gerektiğini söyledi.
İlk kamp sürecimizde öncelikle bunların üstesinden gelmeye, bunları olabildiğince geliştirmeye çalıştık. İlk kamp süreci bittikten sonra Ravza artık kaygıları ortadan kalkmıştı çok büyük bir oranda. Zıplama becerisini kazanmıştı, vücut farkındalığı oturmuştu. Bir takım bireysel eksiklerini büyük oranda tamamlamıştı.
İlk eğitime Tahir hocamızla başladık. Ravza çok çok fazla fazla ağlıyordu. Biz hani bu eğitim olmayacak falan diye düşündük ama o kadar ağlamanın sonucunda bile Ravza'da çok güzel gelişimler gördük. Kısa sürede çok uzun vadeli eğitim almış gibi güzel gelişimler gördük. Tahir hocamızdan sonra bizi hiç kucaklamayan kızım kucaklamaya başladı. Hiç öpmeyen kızım öpmeye başladı. Bu bile bizim için çok büyük bir şeydi. Geçen sene kelimeleri de başladı buradaki kamp eğitimimizden sonra. Tahir hocamızın peşinden yine buraya geldik. Kızım şu an iki ayakla atlarken artık tek ayakla atlamaya çalışıyor. Yükseklerden daha rahat çıkıp daha rahat inebiliyor. Ağlayan çocuklardan ve yüzü asık çocuklardan çok fazla korkuyor. Yaşıtlarından da korkuyordu Ravza. Artık yaşıtlarından korkmuyor ama ağlayanlardan hala korkuyor.
Tabii ki bununla bitmiyordu. Bizler Zonguldak'a evine döndüğü zaman ailesiyle görüştük tabii ki. Hani hangi eğitimleri alması gerekir, nelerle desteklemesi gerekir. Her zaman takibini yapıp yönlendirmelerimizi yapmıştık. Tabii sonrasında Ravza bize tekrardan 5 kere daha kampa geldi. Toplamda otizm eğitimine geliş süreci 6 kamp süreci oldu. Tabii bu süre zarfında akran ilişkilerini arttırdı, bol bol grup derslerine girdi, farklı hocalardan eğitim aldı ve onlarla da uyumunu çok güzel sağladı.
Anaokuluna başlattım buradan sonra. Daha önce almıyorlardı. Artık alıyorlar kızım anaokuluna. Kreşe başlayacağız. Kreşe gitmesi de buranın sayesinde olacak. Buradaki uyum sayesinde, grup dersleri sayesinde. Parka gittiğimizde Ravza'nın sıra bekleyip ya da sıra verme gibi özellikleri yoktu. Salıncağa binip sürekli salıncakta sallanmak isteyen bir çocuk. Hiç kimseye sırasını vermek istemeyen bir çocuk. Burada sıra alıp vermeye de alıştı grup eğitimleriyle. Parkta da artık rahat edebiliyorum. Korkmuyor çocuklardan, ağlamıyor. Abileriyle oyun oynayamıyordu. Önceden sokağa çıkamıyordu. Şimdi sokakta çocuklarla karışıp onlarla beraber oyunlarına karışabiliyor, oyun oynayabiliyor. Sokaktan araba geçerken kaçamıyordu. Şu an onu kaçabiliyor, onları algılayabiliyor. Algıları yani birçok, bunun gibi birçok örnek verebilirim. Birçok yönlü algıları açıldı. Yaşıtlarıyla birebir mi? Tabii ki de hala birebir değil ama Çok fazla geriliydi. Biz o geriliğin büyük bir kısmını kapattık gibi. Yani böyle giderse eğer ben kızımın daha iyi olacağına inanıyorum. Buradaki hocalarımız sayesinde, otizm eğitim sayesinde. Aklında şüphe olan her kimseyi buraya gelip en azından bu ortamı görmesini isterim. Gerçekten asla ama asla pişman olmayacaksınız.
Ravza eğitim aldığı her hocaya ve bana da gerçekten çok güzel anlar, anılar bıraktı. Buradan hem ailesine hem Ravza'ya çok teşekkür ediyorum. İnşallah ilerleyen zamanlarda büyüdüğü zaman tekrardan abilerini bizleri ziyaret etmeye gelecektir. Onu da dört gözle bekliyoruz.